Arkadaşlar bu 5 tanesi bugün müşteriye gidecek. Bir tanesi teste. Şimdi beraber hepsini test edeceğiz. Beyaz tut. Bu silim. Şimdi biz yaptığımız makineleri önce test etmişiz. Şimdi sizinle de video paylaşıyoruz. Bakın makine seste kesinlikle iddia ediyorum. Benim makine kadar sessiz olan makine yok. Ha, telefonda nasıl lanse ediyor bilmiyorum ama oldukça makinem sessiz. Bakın bu silim. Bu makaron bozuk. Neyse çok zamanımızı alıyor. Bu bir. Veya şurada durdurma tuşu var. Elleme. Kısa. Bu da kalın makinamız. Bak biz beşini birden test ediyoruz. Daha önce test etmişiz arkadaşlar. Hani siz de göresiniz diye. Video duruma da reklam olsun diye. Bakın arkadaşlar bu da kalın olan. Fazla da zamanınızı almayayım. Bu da kalın olan. Arkadaşlar bu üçüncüsü silim. Bu da silim olan. Şöyle. Heyecanlanıyor muyuz nedir bilmiyorum ama oldukça sessiz dediğim gibi. Bütün makinelerde iddialıyım. Ses ve verimde benim makine gibi ön deparda giden at göremiyorum. Bu da bizim silim. Bak dikkat edin, sesi hiç yok. Ama masam biraz yankı yapıyor. Yankı yapmazsa ses hiç yok denilecek kadar az. Bu da kalın. Dördüncüsü. Kesinlikle şey yok ha. Aldatma yok. Nasılsa o. Ama önceden testini yapmışız arkadaşlar. Zaten biz testini yapmadan kimseye makine göndermiyoruz. Bu da bizim dördüncü makine. Bunlar aslında dün gidecekti. Yetişmedi. Bugün çıkarmaya çalıştık. Çıkarttık daha doğrusu. Bu dördüncüsü. Arkadaşlar bu da beşincisi. Silim. Bunda heyecana mı geldik? Ne olduysa tekrar elden geçireceğiz. Bakın. Bu da bizim beşinci silim. Bunda biraz açalım burayı, tütün versin aşağı. Dediğim gibi bütün makinalarımız öncelikle detaylı olarak biz çalıştırıyoruz, sonra müşteriye gönderiyoruz. Bunu biraz elden geçireceğiz. Bu şekilde göndermeyeceğiz. O arkaya giderken şakladı. Kesinlikle affetmem. Dediğim gibi arkadaşlar kapatma Feyyaz. Arkadaşlar 5'i de burada. 5'in tütün de içinde. Bakın şöyle de göstereyim. 5'ini de test ettim. Baştaki tekrar bir ince elden geçirilecek. Son kontrolleri yapılacak. Çünkü bir anlamsız bir geri gidişte sorun vardı. Sahiplerine hayırlı olur inşallah. Başka videolarda görüşünce de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.